Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş moddan yeni bir bölümle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Hello Neighbor Wilson'ın yeni arabasını beğendiniz mi? Lüks mi lüks, ee, böyle şekil mi şekil, hızlı mı gidiyor, hızlı gidiyor arkadaşlar. Fena arabamla şu anda Mahmut abinin e, markete geldim hava atmaya. Akşam vakti olduğu için Mahmut abi Mahmut abi dükkanı kapattı mı? Nereye gitti la? Mahmutcuğum neredesin? Aa, Mahmut abi yokken şu paraları bir götürelim arkadaşlar. Mahmut abiyi bayağıdır soymuyorduk. Ee, o arabayı nasıl aldık sanıyorsunuz? Bu paraları çalarak, vallahi başka türlü nasıl alacağız? seksenlerde bir şey şifre. Ee, kırkta öyle bir şey. Tamam, üçüncüye geldik. Oğlum iyi patlattım ha kasayı. Ya Mahmut abi öyle zor şifre de koyamıyor ki arkadaşlar. Neyse. Hemen parasını aldık. Mahmut abi arabayı göstermeye gelmiştim ama Mahmut abi kendisi yok. Bir dakika, kasadaki paraları alabiliyor muyum? Kitlemiş mi kasayı bakayım? Vallahi kasayı kitlemiş. Tamam. Neyse boşver, Mahmut abi yok arkadaşlar, sonradan gösteririz. Şimdi Hello Neighbor Wilson'la G T A beş gizemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bayağıdır e, bir gizem e, videosu çekmiyorduk. Şimdi G T A beşte arkadaşlar sahil kenarında şu evin olduğu yerde, mesela şu kırmızı evin arka tarafında bir evde arkadaşlar e, böyle hayalet olduğu söyleniyor. Hatta böyle ne bileyim şapkalı ve e, maskeli hayalet şu anda arkadaşlar insanlara saldırıyormuş. Oradaki insanları öldürüyormuş. Gideceğiz o e, hayaletin işini bitirmeye çalışacağız. Bakalım başarılı olacak mıyız? Çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi G T A beş gizemlerini de özledim ha. Bir sonraki videolarda e, G T A beş gizemleri devam etsin mi yorumlara da yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Ama arabayı mahvettim ki ben bu arabayı yeni almıştım ya. Vallahi bu arabayı yeni almıştık. Şuradan da bir yavaşla. Aman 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 aman. Sakin ol. Şimdi hangi evdi? Şuradan araya bir yere girmemiz lazım hocam. Heh tamam. Hangi evdi ya? Dur bakalım. Ee, bir tane evde arkadaşlar ama hangi evde onu şu an... Aha! Lan ne oluyor? Lan biri bana saldırmaya geldi. Aha! Oğlum eğer size söylediğim arkadaşlar hayalet bu. Lan oğlum elinde bıçak, ağzını burnunu kırar. Nasıl hayaletsin lan sen? Bıçağın varsa benim de bıçağım var. Ama ben bunu hayalet sanmıştım. Aha! İşini bitirdim lanet olasının. İşini bitirdim. Bir dakika, bu hayalet değil miydi? Katil miymiş bu? Gelir gelmez hemen saldırmaya başladı. Şunun suratına bir bakın. İşini bitirdim. Ama e, eve girmek istiyorum. Aha, eve giriş de bu taraftaydı. Tamam, eve giriş de bu taraftaydı. Şimdi buraya da bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Bir kontrol edelim gerçekten evde. Belki o da değildir. Belki o da değildir. O başka bir e, kişidir. Bilmiyorum. Aha bakın. Sizlere söylediğim gibi evi şu anda polis kapatmış. Ama biz buraya gizli bir şekilde gireceğiz. Ee, şurada da gördüğünüz gibi camlar kırılmış ve içeriden ses mi geldi? Bir çığlık sesi geldi sanki. Ee, şurada arkadaşlar camlar kırılmış ve kan izleri falan var. Buradan içeriye nasıl gireceğim? Giremiyorum. Vallahi giremiyorum. Şurayı bir e, arkadaşlar şöyle bir kıralım şöyle. Aç aç kapıyı. Şimdi arkadaşlar eve girmeyi başardım. Kapıyı bakın, kapı açılmıyor. Aa, bir şekilde camdan mamdan sızdım. İçeriye bir kontrol edeceğim. Işıklar fena yanıyor. Burada bakalım gerçekten bir şey var mı yok mu? Hayalet var. Aa, Adamı öldürmüşler. Bakın sizlere söylediğim gibi adama şöyle bakalım. İyi misin? Dayı. Adamı me mefta etmişler arkadaşlar. Vallahi adamı mefta etmişler. Bakın adamın burada yaşadığının arkadaşlar bir kanıtı. Ee, kızı falan var sanırım. Etrafa bakalım. Müzik çalıyor bu evde. Vallahi bu evde müzik çalıyor arkadaşlar. Ee, herhangi bir şekilde bir şey yok. Bir şey gözükmüyor. Ee, bıçağımı da kapatayım şöyle bir. Etrafa iyi bir şekilde bakmak istiyorum. Etrafa iyi bir şekilde bakmak istiyorum. Hiçbir şey kaçırmak istemiyorum arkadaşlar. Balta da duruyor. Aha. Bir dakika, burada görünmez bir kapı gibi bir şey var lan. Vallahi görünmez kapı. Aç lan kapıyı. Bu neymiş bakalım. Şu kapıları bir açmak istiyorum. Oğlum bu ne? Her yer. Oha bak orada da duvar falan koymuşlar. Buraya bakalım. Dumbbell falan var. Güzel. Oğlum bu evde bir şeyler oluyor. Gizemli şeyler oluyor arkadaşlar. Sizlere söylediğim o şapkalı canavar burada. Ee, şu odaya da bir girelim. Burada bir şey var mı? Ee, burada bir şey yok hocam. Başka? Ee, hani hayalet vardı ama biri ölmüş burada ya. Vallahi ölmüş burada arkadaşlar. Televizyonu aç diyor. Bir dakika televizyonu açalım bakalım. Aa, televizyonda neler var? Bir izleyelim bakalım. Televizyonla alakalı belki bir şeyler olabilir. Şuraya bakalım. Balkonda bir şey var mı? Bir saniye. Balkonda bir şey olup olmadığına bakmak istiyorum. Burada da bir şey yok değil mi? Tamam. Ee, bir şöyle bakalım. Televizyonda bir şeyler oynuyor gibi. Abi bu televizyonda hiçbir şey yok. Hala çizgi film falan oynuyor arkadaşlar. Vallahi çizgi film falan oynuyor. Aa adam kalkmış. Aha. Lan oğlum bir anda Aha hayalet spamlandı. Oo arkadaşlar bu adam hayalet... Aha kayboldu. Bakın kayboldu. Vallahi kayboldu. Ee nereye gitti? Televizyonda açık kaldı. Vallahi televizyonda açık kaldı. Şimdi bu adam az önce canlandı, tekrardan gitti. Bu adamı canlandıralım. Bu adam ben de bir e, hemen suni teneffüs. Aha duvardan çıktı. Vallahi duvardan çıktı canavarı, gördünüz mü? Abi iyi misin? Abi iyi misin? Adam gene bayıldı arkadaşlar. Vallahi adam gene bayıldı. Burada çıktı az önce gördüm. Lan çık lan dışarıya. Çık lan dışarıya. Ağzını burnunu kırdım onun. Arkadaşlar bu bir yerlerden spawn oluyor demek ki. Bir yerlerden bir yerlere zıplayıp duruyor. Sizlere söylemiştim. Bakın burada hayalet var diye. Oğlum buralarda da vardır kesin bak. Bu odada var mı? Dur bakayım, o canavarı benim bulmam lazım. Abi ben neden buraya giremiyorum? Buralara da geçemiyoruz ki. Vallahi buralara da geçemiyoruz. Şimdi şöyle bir etrafa bakmak istiyorum tekrardan. O hayaleti mesela dur ateş etsem duvara. Aa kaybolmuş. Bir yere gitmiş. Vallahi bir yere gitmiş. Şöyle etrafa bir tarasak. Etrafa bir tarasak. Herhangi bir şekilde canavar manavar var mı? Nereye gitti acaba ya? Nereye gitti acaba? Abi ben bu hayaleti bulamıyorum arkadaşlar. Bakın televizyonda da e, çizgi falan, falan oynuyor. Televizyonu kapatalım. E, az önce duvarda çıkmıştı gördüğünüz gibi. E, adamın da işini bitirmiş. Buralarda neler oluyor hocam hiç anlamış değilim ya. Değişik bir şeyler var. Vallahi değişik bir şeyler. Şu odaya bir de aha ah ah lan ah lan oğlum gene geldi burada. Buldum onu, buldum onu. Kalk lan ayağa. Kalk ayağa seni lanet olası canavar. Aman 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 ah. Bir dakika bir dakika vurma vurma lan, lan senin kafanı kırarım. Nasıl bir katilsin lan sen, nasıl bir hayaletsin? Hayalet misin, katil misin anlamadım. Aa, arkadaşlar bu beni fena bıçaklıyor. Lan bırak lan beni. Burası arkadaşlar şu anda suç mahalli zaten. Adamın işini bitirmiş. Demek ki bu adamın işini bitiremem. Ağzını yüzünü kırarım senin ha. Hayalet mahalet dinlemem. Aa, ölmüyor. Ölmüyor.
Vallahi ölmüyor. Aman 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 abicim. Al bakayım sen şunu abicim. Al bakalım bunu da abi, tekmemi yersin bak. Bak tekmemi yersin. Gel seninle bir kapışalım. Bıçağı bırak. Bıçağı bırak. Ne olur yemezler, bir sol bir sağ. Bir bıçağı bırak dedim işte sen. Aman aman ah. Al bunu da. Yumruğumu fena yersin işte. Kalkma. Tekmemi de yersin böyle. Kalkma demiştim sana. Bak kalkıyorsun hala. Hala ayağa kalktı, kalkıyorsun. Yeme, yemem ben bu yumruğu. Al bunu da. Üstüne atlarım senin. Ah kafamı vurdum. Bir dakika kafamı vurdum. Al bunu lan. Al bunu al. Aa, bir dakika vurma bana ya. Ne vuruyorsun? Al, ol, olmadı. Olmadı. Bunu da al. Çok güzel. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Hemen kaçalım. Aman aman. Oo, bıçak darbeleri fena vurdu arkadaşlar bana. Bıçak darbeleri fena. Bıçak dar... Oğlum benim elimde balta vardı ya. Aha dur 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 dur. Senin için beyzbol sopası suratını. Ah! Ah fena bıçaklıyor beni. Al bunu da. Aldın onu da oğlum. Al bu tekmeyi de. Bu odada bir şey var mıydı lan? Ha, bu oda kapalı. Bu oda neden kapalı arkadaşlar? Ben bu odayı merak ettim şu anda. Ben bu odayı merak ettim ama vuramıyorum adam. Al bunu da. Çok iyi. Oha! Kapıda bir şeyler gözüküyor. Gel. Gel bakayım. Aman aman aman. Al bunu da. Oha vuramıyorum. Vuramıyorum. Lan vuramıyorum. Dursana. Oğlum ölmüyor arkadaşlar. Hayalet ölmüyor. Bakın bir anda ortaya çıktı. Az önceki adamı uyanmıştı. Tekrardan adamın işini bitirdi. Ee, duvarda gözüktü arkadaşlar hayalet olarak. Sonra da geldi tekrardan bana saldırdı. Maldırdı. Al suratına yersin bu yumruğu. Yersin o yumruğu işte. Al bakayım bunu da. İşi bitmiyor ki bunun. Şimdi sana önemli bir e, bıçak darbesiyle işini bitireceğim senin. Al bunu da. Bırak lan o bıçağı. Bırak lan o bıçağı. Al bunu da. Oh. İşini bitirdim. Vallahi işini bitirdim. Buraya da arkadaşlar bir polisleri arayalım. E, hatta ben buradan çıkıp da bir polisleri aramak istiyorum. Çık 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 çık. Burası zaten olay mahalle. Çık bakalım. Şimdi binadan çıktım arkadaşlar. Oğlum bu nasıl bir bina ya? Binada bir anormallik var arkadaşlar. Baksanıza. Binadan çıktım ama hala burası şey gözüküyor. Ee, binanın içi yokmuş gibi. Aha oğlum bu gene geldi ya. Lan oğlum bak seni mahvedeceğim ha. Bak seni mahvedeceğim. Seni bıyıklı seni. Ay bıyıklı diyorum. Seni canavar seni. Oğlum bak seni mahvederim diyorum. Bak seni mahvederim diyorum. İşini bitirdim arkadaşlar tekrardan. Ben buradan kaçar hocam. Ben buradan kaçar. Dur. Bu hayaletleri öldürmenin tek e, iyi noktası arkadaşlar ne biliyor musun? Onu bunları yapmak lazım. Al bakayım. Yaktım onu. Ben bu evden kaçarım. Bu evden kaçarım. Yeni bir gizemi daha çözmeyi başardım. Arabam burada duruyor zaten. Gördüğünüz gibi hava da aydınlandı. Gece vakti geldim ama hava baya baya aydınlandı. Ben gidiyorum hocam ya. Vallahi bu nedir ya? Ee, bu nasıl bir gizem anlamadım ki. Hemen gidelim, hemen gidelim. Açıyorlar, açıyorlar, açıyorlar şuradan da dön. Abicim çık bakalım. Tamam ben buradan kaçıyorum, ben buradan kaçıyorum. Oh be. Araba da yalnız güzel gidiyor ama ha. Vallahi çok iyi gitmiyor mu araba? Müthiş, müthiş. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni? Bas gaza. Aman aman arabayı da mahvettik. Allah kahretmesin ya. Vallahi Allah kahretmesin ya. Neyse bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer videolarımızdan çok güzel videolar. Vallahi bir gizemi daha çözdük. Hayaleti bulduk. Hayalet E, adamın işini bitirmiş. Adam bir ara tekrar ay- ay- ayağa kalktı ve tekrar bize saldırdı. İşini bitirdim. Duvarda gözüktü. Bir daha kalktı, bir daha işini bitirdim. Değişik bir hayalet vardı arkadaşlar. İnşallah bitmiştir işi yani. Görüşürüz. Bay bay.